Silahımızı sattık, 50.000 dolarımızı aldık. Güzel silahlar aldım.
You need something, huh? One of your rides?
Fullledim roket atarı.
Let me know.
Hadi bakalım. Şimdi ben şu an ne yapıyorum bilmiyorum ama bir dakika. Araba çağıracaktım arkadaşlar. Güzel bir araba çağıralım.
It's coming at you.
Turizmamızı çağıralım. Yeni kıyafetimiz nasıl arkadaşlar? 4 Temmuz'u özel yaptım. Bir dakika ya. Yarın ne ki? Bugün 5 Temmuz Cuma'mış arkadaşlar. Bir dakika. Bir dakika lan. Evet geldim arkadaşlar. Şimdi bizim bir tane görevimiz vardı.
Sırf bunun için mi geldim ya? Ayıptır ya. Tövbe estağfurullah. Bu kadar supply bunun için mi yani sadece? Satalım bakalım. <laughs> Ya ben satmak istemiyorum. Ya bir şey yapacağım. Supply yapalım. Supply diyeceğim. 75.000 dolar. Ananın. Bütün GTA oyuncuları Civil Supplies'a tıklayacağım biliyor. Evet, çünkü buna tıklayacağım. Of.
Good news, we located some supplies. Bad news, they're in the hands of a rather serious stick-up operation. So get a hold of them and bring them in, and be careful, they're fragile.
A driver will be needed on this run mı? Nasıl ya?
Biraz saçma bir şey bildirimdi. Tam okuyamadım. Geri döndürebilirsin dedi aracını ama storage'ı nasıl göndereceğimi bilmiyorum. İşte bu biraz sıkıntı arkadaşlar. Ondan dolayı Steal Supplies'e tıklamayın. Merhaba, beni içeri soktuğun için teşekkür ederim. Ben bugün bir supply işi için gelmiştim. Nerede supply hocam? Amanı. Aa! Ne? Ne? Nasıl? Bittiniz lan siz. Niye mi de bu silah var ya? Allah assault rifle'ı gir. What the fuck? Niye güvenlik geldi beyler? İstemiyorum güvenliği. Biz çıksın bakayım. Çık lan. Abi eğimsizim ben ha. Artık ölsen mi artık? Diğerleri nerede? Onu almam lazım. Şimdi beni kaç kişi takip edecek? Ya supply şeyi var. Yüzdesi var. Aa! Getiririm, getiririm inşallah. Çok az bir tık var. Arkamdan kırmızı noktalı kişiler gelmezse böyle götürebilirim diye düşünüyorum. Bak mesela böyle geri zekalılar olunca Siktir git. Çık git. Çıkın gidin lan. Sıkılmıyor ki ya. Ben bunu yarılarım ha. <clears throat> Zar zor götürürüm. Bu supply da şey ancak böyle 9000 dolar falan. O bunun için yapıyorum. Müzik de çok iyi değil mi lan? Hadi bakalım.
That's what we were looking for. LJT over.
Ha 2 dedi bak, 2. 2 olmuş. Lazımdı çünkü. Hadi bakalım. Bu ne lan? Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. <laughs> Şimdi ne yapalım arkadaşlar? Ne yapalım arkadaşlar?
What you need, boss? Some wheels? I can bring 'em round.
Oha. Bayağı şey varmış.
I'll bring it by.
Şunu çağıracağım. Saraba beyler. Silahlı. Dün buggy. Çok güzel bir buggy arkadaşlar. Birazcık konuşacağım. Radyo var.
Arkadaşlar ne yapalım? Bütün GTA Online'ı çökertelim. Aklıma geldi. Ve bütün GTA'daki herkesi şey yapacağız. NPC'leri. Şimdi arkadaşlar 5000 dolar vereceğiz Lester'a. Bizi polislerden 2-3 dakikalığına koruyacak.
Hey, which one of my skills is required?
Ondan dolayı military alanına girebileceğiz. Military alanına girince ve polisler bizi takip etmeyince ne olacak? Hiçbir yıldız sağ üstte gözükmeyecek. Hiç polis bizi kovalamayacak. Hiç kimse bizi öldüremeyecek arkadaşlar. 5000 dolar 2-3 dakikalık böyle bir teklif olsaydı gerçek hayatta kabul eder miydiniz? Asıl sorun bu. Hadi bakalım. Gidiyoruz yollarda. Military yerine. Buradan gözüküyor galiba ama. Orası çok tehlikeli arkadaşlar. Bir adım attınız mı bile size füzelerle bir tane Chinook ve F-16 çıkıyor. Ondan dolayı ay.
Hello?
Hello. <laughs> Şimdi arkadaşlar nasıl yapacağımı izleyin. Bunu internette gördüm. Yapıyorlardı bayağı. Ben de yapayım dedim. Ve çok kişili sunucular da yapınca da güzel oluyor ama ne kadar güzel oluyor arkadaşlar.
Great, a prank caller. Very 1985.
Böyle bir tane uçan motosiklet, bir tane lavuk çıktığında kötü oluyor tabii ki, öldürüyorlar sizi. Şimdi izleyin arkadaşlar.
I'll deal with it.
Gördünüz mü? Hiç polis var mı? Hiç polis beni kovalıyor mu? Hiç kimse beni öldürmeye çalışıyor mu? Hayır arkadaşlar. Kör öptüm onları, kör. Şimdi bunu alacağız arkadaşlar. Sonra üstteki Chinook'u patlatacağız. En güzel eğlenceli bu. GTA'dan eğlenmek istiyorsanız uçak alacaksınız arkadaşlar. Hadi bakalım. Uçak alacaksınız ama silahlı uçak alacaksınız. Füzeli uçak alacaksınız.
Gördüğünüz gibi. Ben bu uçağı kullanmayı biliyorum arkadaşlar. Patlatalım bunu. Ulan hiçbirisi mi değmez lan? Yes! 2 dakikamız kaldı. Oy, get wrecked. <laughs> Başka var mı? Başka yok galiba. Adam olacaksınız, tamam mı? Military. Bir şey gördüm. Bir şey gördü orada. Neye kilitlendin? Ne canını çekti? Benim arabam mı lan o? Yok, ona patlatmam beyler. <laughs> Farklı bir şey ya. Onu kilitlensin bakayım. Kilitlen. Kilitlen bakayım. Kilitlensene. Kilitlensene kız. Orada bir insan vardı arkadaşlar. <laughs> Çıkalım bakalım. 50 saniyemiz kalmış çünkü. Öyle patlatıyorsunuz arkadaşlar. İnanılmaz iyi bir şey ya. Gerçek hayatta da böyle. Böyle uçuruyorlar öyle. Amerika'da her gün silahlı. Bir tane pilot yanlış tuşa bassa 5000 kişi ölecek bir tane etkinlikte. Ama bunu göz önüne alıyorlardır herhalde. Diğer havalimanına gideceğim. Orada bir şeyler patlatacağız. Kaç pin atabiliriz yere düşmeden? Bence daha atmayalım, düşeriz. <laughs> Suda patlayınca çok güzel bir şey oluyor lan. Bak. Bakın arkadaşlar. Göremedim. Çok güzel bir su şeyi çıkıyor. Arkadaşlar nasıl bir makine ya? Bir şey kilitlenir ya. Hiçbir şey kilitlenmiyor ya. İnsan olunca kilitleniyor arkadaşlar. Başka onlarda yani.
Nereye sıkıyorum? Nasıl kullanıyorlar ya bunu? Böyle çıkıyorlar, yere eğiliyorlar, düşmanı öldürüyorlar. Düşünsenize arkadaşlar, araba sürüyorsunuz, üzerinizden silahlı bir <laughs> F196 laser geçiyor. Ben korkardım arkadaşlar ya. Bana sıkmayacağını bilsem de korkarım yani. Aha, polis peşimizde. Aha, bittik arkadaşlar. Polise sıkabiliyoruz. Kilitleniyor polise yani arkadaş. Öyle biliyorum. Nerede polis? Nasıl bir takla attık? Abo. Oğlum polise kilitlensene. Bak kilitlendi bak. Bir şey kilitlendi orada. Polis şurada. Kilitlen bakayım. Adam olacağınız. Helikopter var. Kaçırdı arkadaşlar maalesef. Bazen böyle upsi dupsi yapabiliyor. Oo! Nerede lan o? Bak çarparım bir anda. 5 yıldız yaparım mı arkadaşlar? Tanklar falan gel. Lan niye yolda öyle bir barakat yapıyorsunuz? Hiçbir şey olmayacak ki yani. Hiçbir şey değişmeyecek. Hava aracı sürüyorum ben. Gerizekalı polis. Böyle çok kolay oluyor ha. Aa, füzem reload atmadı. Oy. Patladı arkadaşlar. 4 yıldız yapmak istiyorum. Lan! Adam patlattım diye ben patladım. Aa! Neyse arkadaşlar, bugünkü canlı yayınımız bu kadar. Hadi görüşürüz.